Kendini ihbar. Bir erken emeklidir yolculuktan düş atlasında. Ama var, tülbentlerden geçerek, var sessizce, arada yol şarkıları uydursa da kavşaklarda hala. Arada barajlar kurarak aşka heyelanlı bölgede. İntihar eteklerinde yırtar gibi olup da kefeni, randevular verip kendine unutarak geçiyor ömrü. Nasıl da buharlaşıyor ince ince çözündüğü sular. Ne erkendi ne genç, ilmini yitirmiş bir düğüm gibi ortada, bekliyor o kahraman duyguyu ve yadsıyarak, az yorumlanmış sokak aralarında üstü çizilmiş bir kedi, sığıntı bir kedi olarak bekliyor öte yanını, yadsınarak. Yağmur ve hüzün yontucusu sokak çocuklarınca, onlarca imzasız bir mektup olarak atılıyor okyanusa. Kendini silerek bütün aşklı ayrıntılardan, bütün iyi, vere vere kendini ele, bütün yorumları yadsıyorum diyebiliyor.